Herkese merhabalar arkadaşlar. Start Stop Türkiye. Bugünkü aracımız 2012 model Peugeot 508. Bugün Ümraniye'de Çakmak Doğuş Otomotiv'de bayimizdeyiz. Montajımızı tamamladık. Kontrollerimizi sağlayalım. Aracımızın anahtarı 1 basıyoruz. Kontak 1, 2 basıyoruz. Tam kontağımız geliyor. Frene basıp butona bastığımızda aracımız çalışmaktadır. Yine frene basıp aracımızı stop ettiriyoruz. Anahtarsız giriş çıkış ve uzaktan çalıştırmayı test etmek için aracımızdan uzaklaşıyoruz. Kapıları kilitledi, aynaları kapattı. Uzaktan çalıştırmayı test edelim. Evet, aracımız çalıştı. Yine stop ediyoruz aracımızı. Aracımızın yanına yaklaştığımızda otomatik olarak kapılarını açtı. Ümraniye'de Çakmak Doğuş Otomotiv'deyiz. Eren ustamıza teşekkür ederiz. Hayırlı günler.